Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir USDT kazanç sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin ismi AI Big Well. Site daha az önce arkadaşlar açıldı. Linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakıyorum. Oradan tıklıyorsunuz. Buradan bakın mail adresi, 4 kere şifrenizi girmeniz gerekiyor. Aynı şifreyi yazabilirsiniz hepsine. Ondan sonra bakın alttan register'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın öncelikle sisteme yatırım yapmanız gerekiyor. Hemen buradan recharge kısmına geliyorsunuz. Burada BEP20, TRC20, USDT var, Tron, BNB var. Ben genellikle TRC20 USDT olarak yapıyorum. Bakın hemen buraya geldik. Burada bizden bir cüzdan adresi veriyor. Bakın bize copy diyerek kopyalıyoruz. Bu USDT adresine minimum 12 dolar yatırmamız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra yatırımınızı yapıyorsunuz. Recharge Complete kısmına tıklıyorsunuz. Bütçenize göre yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz 12, 20, 30, 50 fark etmez. Ama minimum 12 dolar yatırmalısınız buraya. Yatırımınızı yaptınız. Hemen alttan bakın Quantify yani mining kısmı var. Mining kısmına geldiniz arkadaşlar. Bakın hemen sadece buradaki ortadaki sembole tıklamanız gerekiyor. Ve kazım yapmaya başlıyor, görüyorsunuz. Ben 12 dolar yatırdım arkadaşlar az önce. Şimdi ne kadar verecek bakalım. Burada 3 dolar verdi. Bakın günlük 3 dolar kazanacağım buradan. Bir hafta giderse 21 dolar. Yani kâra geçeceğim arkadaşlar. Bakın altta diğer paketler var. Mesela VIP 2 var. 90 dolarlık, 90 dolar yatırırsanız kazancınız artıyor günlük 22-23 dolar falan. VIP 3 var 400 dolar. Öyle yatırım yapabilirsiniz bütçenize göre. Şimdi 23 saat sonra tekrar alabileceğim. Bakın görüyorsunuz. Buradan şimdi çekim kısmını hemen göstereyim. Buradan withdraw bölümüne geliyoruz. Evet arkadaşlar, bakın burada hemen üstte 3 yazıyoruz. Alta BEP20 USDT cüzdan adresimizi giriyoruz. Onun altına da şifremizi giriyoruz. Bu işlemlerden sonra buradan hemen confirm'a tıklıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi withdraw success dedi. 1-2 dakika içerisinde param geçecektir hesabıma. Onun öncesinde invite friends kısmında referans bölümü var. Hemen onu göstereyim. Bakın burada copy address diyerek kopyalıyoruz. Bu şekilde şeyimizi, referans linkimizi arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Team kısmında da bizim referanslarımızın sayısı, yaptığı yatırımlar vesaireyi görebiliriz. Şimdi çekim gelince videoyu tekrar başlatacağım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 3 dolarlık yatırım anında geçti şeyime, cüzdan resme. Evet arkadaşlar, az önce de görmüş olduğunuz gibi site çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.